Yükseköğretimde sürdürülebilir akademik başarıyı desteklemek üzere geliştirilen AD Scientific Index Smart modüllerini tanıtacağız. AD Scientific Index, bireysel ve kurumsal bilimsel üretkenliği ölçen, kapsamlı bir akademik değerlendirme sistemidir. Smart modülleri ise bu sistemin üzerine inşa edilmiş, kurumların stratejik planlama, akademik performans izleme ve kurumsal mükemmeliyet yönetimi alanlarında kullanabilecekleri gelişmiş araçlardır. AD Scientific Index'in bir diğer önemli modülünü, yani Strategic Researcher Transfer Tools aracını tanıtıyor. Bu araç, kurumların akademik kadro planlamasında stratejik kararlar almasını sağlar. Amaç, kurumun güçlü ve zayıf alanlarını belirleyip, bilim insanı kapasitesini doğru alanda, doğru zamanda ve doğru yerde konumlandırmaktır. Modül, kurum içindeki araştırmacı profillerini ve performans verilerini analiz ederek, hangi alanlarda araştırmacı transferine, hangi bölümlerde ise kadronun güçlendirilmesine ihtiyaç duyulduğunu gösterir. Ayrıca bu sistem, benzer veya tamamlayıcı uzmanlık alanlarına sahip bilim insanlarını eşleştirerek, kurum içi sinerjiyi artırmayı ve disiplinler arası işbirliğini desteklemeyi hedefler. Kısacası bu araç, bilimsel insan kaynağını veriye dayalı bir yaklaşımla yönetmeyi mümkün kılar. Böylece sadece bireysel değil, kurumsal ölçekte de akademik verimlilik ve etki gücü artırılabilir. AD Scientific Index'in sunduğu stratejik araştırmacı bulma modülünü görüyoruz. Bu modül, dünyadaki 2,6 milyon bilim insanı, 24.500 kurum ve 220 branş içinden belirli kriterlere göre en uygun akademisyenleri bulma imkanı sağlar. Kurumlar bu aracı kullanarak, H-index, i10-index ve atıf, citation değerleri üzerinden kendi alanlarında öne çıkan bilim insanlarını filtreleyebilir. Örneğin, belirli bir ülke, kıta, kurum veya başarı yüzdelik dilimi seçilerek, örneğin, top %3 bilim insanları veya tıp ve sağlık bilimleri alanında en yüksek H-indekse sahip araştırmacılar gibi kurumun akademik hedeflerine en uygun adaylar kolayca belirlenebilir. Bu sistem sadece araştırmacı bulmayı değil, aynı zamanda stratejik kadro planlamasını da destekler. Kurumlar, hangi alanda güçlü veya zayıf olduklarını analiz ederek, transfer veya işbirliği için en uygun bilim insanlarını tespit edebilir. AD Scientific Index, kurumlara gerçek zamanlı, real-time, eşitlikçi, şeffaf ve tekrarlanabilir bir metodoloji sunar. Sistem, kolay uygulanabilir yapısı, anlaşılabilir sunum formatı ve erişilebilir ücret politikası ile yükseköğretim kurumları için sürdürülebilir bir değerlendirme modeli sağlar. Stratejik ortağımız Gemini Bilişim Teknolojilerine en içten teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Sunumumuzu tamamlarken, AD Scientific Index'in felsefesini özetleyen bir mesajla bitirmek istiyorum. Bizim yaklaşımımız yalnızca sıralama yapmaktan öteye geçiyor.
Beyond Rankings mottosuyla, yani sıralamaların ötesinde, akademik dünyada şeffaflığı, eşitliği ve gerçek bilimsel değeri ön plana çıkarıyoruz. Her bir bilim insanının, her bir kurumun katkısı bizim için ölçülebilir olduğu kadar değerlidir. Veriye dayalı, tarafsız, tekrarlanabilir metodolojimizle akademik başarıyı hem bireysel hem kurumsal düzeyde görünür hale getiriyoruz. Sizleri ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeye davet ediyoruz. LinkedIn, X, Twitter, Instagram ve Facebook üzerinden paylaşımlarımızı takip ederek gelişmeleri anlık olarak izleyebilirsiniz. Katılımınız ve ilginiz için çok teşekkür ediyoruz. AD Scientific Index ve teknoloji ortağımız Gemini Bilgi Teknolojileri olarak, sizlerle birlikte bilimin gerçek değerini görünür kılmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz.